Evet arkadaşlar, yeni bir video. Ee, Lada Niva'mız var. Ee, palet kırmış arkadaşlar. Palet kırdığı için e, sente atlamış. Sente atladıktan sonra da bakın bu alt palet bir de üst palet bu. Şimdi toplarken bunu daha detaylı göstereceğim. Ben sadece kopmuş vaziyetini göstermek istedim size. Sibopları gönderdim. Böyle pistonların üstünü göreyim. Bakın her tarafa çakmış bütün sibopları. Sibopları da yamulmuş. Sibopları gönderdim değiştirmeye gelsin. Kapağı da göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu video zincir germe videosu olacak. Zincir bakımı olacak. Ve zincir yenileme videosu olacak arkadaşlar. Ben bunu sökeyim şimdi. Sökerken izleteceğim size. İyi seyirler. Evet. Zincir değişimi, zincir paletlerini kırmış, sibopları çakmış aracımız. Ee, bir yedi Lada Niva. Şimdi ön tarafa açtık, zinciri çıkardık, eskileri hepsini göstereceğim. Şimdi burayı açmışken arkadaşlar bir mıknatıs yardımıyla kartelin içine giriyoruz. Bakın şu lambayı da Yusuf bir gel bakalım. Şöyle kırıkları alıyoruz. Gösterin bakalım daha neler çıkacak içinden şimdi. Bir içini temizleyelim. Şöyle başka bir şey var mı? Başka bir şey düşmemiş. Heh, bir şey daha çıktı. Başka var mı bakalım. Girebildiğim kadar girdim, yok. Al şunu şimdi Yusuf. Şimdi Ergin. Şimdi arkadaşlar zincir değişimi. Zincir değişimiyle ilgili neden zincir değişimi? Aslında ben e, çok böyle kopan zincir Niva'larda görmedim. Bu da kopmamış arkadaşlar bakın. Ama ve lakin şu paleti, şu paletin eskisi bu. Şu da yenisi arkadaşlar. Ay palet dediğimiz palet. Ee, şimdi bu nasıl bu hale geliyor? Bunun arkadaşlar bir bakımı var. Yani şu ürün zincir germe e, zincir gergi otomatiği diye geçiyor. İşte tuş diyorlar. Bir sürü şey. Zincir gergi, germe otomatiği. Bunun belli zamanlıklara bakımı var arkadaşlar. Bunun bakımını açıyorsunuz. Zinciri kuruyorsunuz. Bunu kuruyor. Şimdi bunun bakımını ihmal ederseniz bu zincir buraya vura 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 bu hale getiriyor. Yiyor bunu. Yedikten sonra da parçalarını kırıyor ve koparıyor. Kopardıktan sonra da kapağı atlatıyor. Atlattığı için de e, sibopları çakıyor. Şimdi Böyle bir işlemde bir zincirle geçmeyin. Bütün sistemini değiştirin arkadaşlar. Bakın yeni set komple dişleri üçü de, yeni zincirimiz, yeni paletimiz, ay paletimiz, silindir kapaktaki palet ve otomatiğini yenileyeceğiz şimdi bunu. Bunu izleyeceksiniz. Şimdi gelin, kapak da hazır. Şuradan yakayım ben şunu. Kapağımız da hazır. Kapaktan geldi. Sibopların hepsi yenileniyor mecburen yamulttuğu için. Yamukken çekmedik. Yüzey bakımı yapıldı. Şimdi ben bunu toplayacağım arkadaşlar. Toplamayı izleyelim bakalım. Görelim nasıl olacak. İyi seyirler. Getir bakalım oğlum yayları. Şimdi şu paleti de arkadaşlar bir yerdeki palet bu şekilde burada. Diğeri de burada çalışıyor. Şöyle onları göstereceğim. Kurmasını da göstereceğim. Bu nasıl kuruluyor. Sentesiyle beraber. Bunların bakımlarını yapmazsanız bu şekilde başınıza gelir arkadaşlar. Topluyoruz bakalım, izleyin. Şimdi arkadaşlar zincir setini topladım. Sentelerini getirdim. Senteleri daha önce e, ki videolarda göstermiştim ama yine ön kapak açıkken de göstereyim. Şurada şöyle bir kamamız var. Alt dişlinin kaması. Hemen şurada da aşağıdan görünür mü? Hemen şurada da bakın. Şurada karşında bir tane çıkıntı var. Şu kamayla çıkıntı eşleşecek. Burada da üstteki daha önceki bahsettiğim gibi şu şu noktayla şu kertikle bunlar eşleşecek. Bu da sentemiz zincirin. Şimdi zincir paletlerini bak, üst palet taktım, alt palet taktım. Otomatiğini de taktım burada. Otomatiğin şöyle bir şapkası var arkadaşlar elimizde. Şimdi bu tarafa iyice geç. Şimdi arkadaşlar bakın, otomatiğin şapkasını söktük dışarıya. Şöyle bir çıkıntımız var. Şu çıkıntımız. Motoru ileri doğru çevirdiğimizde bakın bu en içe girdi. En içe girdiğinde bu bak içine girdi. Bu tapayı güzelce buraya sıkarsanız bu zincir otomatik olarak kendini germiştir.
Yani bu şekilde zincirin bakımı yapılıyor ve otomatik zincir geriliyor. Şimdi bu gevşediği zaman burayı açarsanız tekrardan motoru arabayı beşinci vitese alıp az ileri çevirirseniz, bakın böyle sıktım. Az ileri çevirdiğinizde otomatik kendini ittirecek, zinciri paletini gelecek. Tabii bu paletler düzgün olacak. Şimdi bu şekilde zinciri topladım ben. Senteyi topladım, ayarlarını yaptım. Kapatacağım, bir çalıştıracağız, sesini duyacağız arkadaşlar, izleyin.